Buraya gelmekte çok tereddüt ettim Yasemin abla. Ama sonunda dayanamadım.
İyi ki geldin. Gelmene çok sevindim.
Hala inanamıyorum. Geçen gün bana benzeyen bir tarafı var mı ki acaba diye düşündüm. Yüzünü tam hatırlayamadım. Oysa çok gördüm rüyayı.
Ama şimdi başka türlü bakıyorsun değil mi?
Aslında hepimizi birleştirdi. Daha farkında değiliz belki. Abimle anlaşmanızın bir yolu yok mu?
Artık kalmadı Defne, maalesef.
Ne diyorsun Hakkı? Ne zaman? Benim sınıf arkadaşım da o Hakkı, biliyorsun. Tabii. Gelmez miyim? Orada görüşürüz. Başımız sağ olsun Hakkı. Başımız sağ olsun. Güle güle. İmran Ökten vefat etmiş.
Ah! Çok üzüldüm. Yargıtay Başkanı. Sen de tanışmıştın, hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlıyorum. Bir ara adaya gelmişti. Başın sağ olsun baba.
Sağ ol. Cenazesi 2 gün sonra Ankara Maltepe Camii'nden kalkacakmış.
Gidecek misin?
Tabii. Çocuklar, benim gitmem lazım. Bir davam vardı. Geç kaldım hay Allah. Sağ ol. Hadi görüşmek üzere.
Güle güle hayatım.
Hoşça kalın.
Görüşürüz baba.
Ahmet. Keşke sen de babanla Ankara'ya gitseydin. Açıkçası şimdi üzüntü, heyecan bir şey olacak diye korkuyorum. Ama sen olursan...
Tabii giderim anne, merak etme.
Sağ ol canım.
Herkes iyi, merak etme. Yasemin söyledi. Sınır dışı edilen işçiler sebebiyle dedi. Merak etme, biz idare ediyoruz. Bu kadar tatsız haberden sonra sana bir iyi haber vereyim. Siyasi haklarımız iade ediliyormuş. Evet. Evet. Bizzat İnönü destekliyormuş. Geçen akşam bizim partililerle buluştum. Onlar da haber almışlar. Hı. Tabii tabii haber veririm. Hadi ben seni tekrar ararım. Tamam. Söylerim.
Merhaba Ahmet. Ders erken mi bitti?
Merhaba. Evet, öyle oldu. Bugün hukuk fakültesine de uğramam lazım. Yarın Ankara'ya gidiyorum.
Cenazeye mi yoksa?
Evet.
Sence bu iyi bir fikir mi? Sağcı gazeteler bas bas bağırıyorlar.
Evet.
Kanlı pazara benzemesin. Yargıtay Başkanı'nın dilsiz olduğunu yazıp çiziyor bir sürü gazete.
Voltaire'den alıntı yaptı ya, Allah insan yarattı diye. Aslında bu koca bir konuşmanın tek bir cümlesiydi.
Ama Zuhal haklı. Ortalıkta çok tatsız bir hava var. Neden gitmek zorundasın anlamadım.
Çünkü babam gidiyor. Tam da söylediğin nedenden onu yalnız bırakmak istemiyorum. İmran Ökten babamın sınıf arkadaşıdır. Her konuda onunla aynı fikirde olmasam da cenazeye gitmem lazım.
Ya yine aynı şeyler olursa Ahmet?
Artık güvenli yer yok Yasemin. Eve kapanıp da yaşayamayız ki.
Kendine dikkat et Ahmet.
Zuhal Hocam merhaba. Bir bakabilir misiniz?
Tabii.
Peki ben gidiyorum artık.
Trenle mi gidiyorsunuz?
Hayır, otobüste. Trene en son 2 yıl önce bir kış ayında binmiştim. Yolda kalmıştık. Bir istasyonda birkaç saat vakit geçirmiştim. Benim için paha biçilmez birkaç saat. Ama artık yeni bir rötarı telafi edecek vaktim yok. Allah'a ısmarladık.
Meyve yiyor musun sen?
Hem de nasıl?
Rengin biraz soluk gibi geldi. Vitamin eksikliği var sanki.
Hayır anneciğim, merak etme. Çok iyi besleniyorum.
Tamam.
Anne, bizim kızlar bu sene mezun oluyorlar biliyorsun.
Hı. Evet.
O ev artık bana büyük gelecek. Daha küçük bir ev buldum.
Bu kadar zorlanmaya ne lüzum var Defne?
Anne zorlanmıyorum. Herkes benim gibi yaşıyor. Bir sorun yok.
Tek başına nasıl yapacaksın?
Telefon santralinde iş buldum.
Ne?
Parası iyi. Kiramı ödeyebiliyorum ve harçlığım da çıkıyor.
Yani orada oturup bütün gün telefon mu bağlayacaksın?
Hayır, akşamları sadece. Hem ne var ki bir sürü arkadaşım orada çalışıyor.
Aylıdır. Bir konferansa birlikte gideceğiz de. Hoş geldin.
Merhaba Selma abla. Aa, Defne?
Merhaba.
Nasılsın canım? Ne zamandır göremedim seni.
Evet.
Bundan sonra da görmen zor olacak. Çünkü akşamları çalışmaya başlıyor.
Aa, öyle mi?
Annem gereksiz yere telaşlanıyor yine. Sen nasılsın?
İyiyim canım.
Tamam, çıkabiliriz.
Peki.
Ben de birazdan çıkarım zaten.
Hı hı. Hadi çıkalım.
Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Ha. Bir daha Rüya'ya gidersen haberim olsun. Belki ben de gelirim.
Tamam, haber veririm.
Defne Rüya'yı görmeye gitmiş.
Öyle mi?
Ne kadar zor tahmin edemezsin Ayla. Kızı görmek istiyoruz ama çekiniyoruz. Bu nasıl şey Allah aşkına?
Dava sonunda belki daha rahat edersiniz.
Davayı kazansak da sonunda Rüya'ya bu gerçeğin anlatılması lazım. Kim yapacak bunu? Ben değil herhalde.
Annesi konuşur bence. Belki onlar tekrar bir araya gelebilirler artık.
Kim? Yasemin'le Ahmet mi?
Evet.
Ahmet nasıl kızgın görsen, o artık zor görünüyor. Hem Yasemin hala evli biliyorsun.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.